Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Hukuk, Süleyman Seyfi Öğün. Ulus ve devlet kavramlarını iç içe kullanmak ve sık sık ulus-devlet kavramına göndermelerde bulunmak modern ezberlerden birisidir. Kâhir ekseriyet bunu sabit bir siyasal toplam olarak değerlendirir. Halbuki bu iki olgunun akıl yürütmeleri kendi asimptotlarında hayli farklıdır. Bir defa devlet ulusu tarihsel olarak önceler. Uluslar modern olgulardır. Devletse çok kadim bir formasyon olarak ulusları önceler. Kadim tarihler aslında ulussuz devletlerin tarihleridir. Kadim devletlerin olsa olsa tebaaları vardır. Uluslar tebaaların kozasından çıkmıştır. Bu dönüşüm devletlerin sadece modernlik öncesinde değil, bizzat modern tarihlerin de en az ilk üç yüz senesinde de on altı on dokuzuncu asır arası varoluşsal derecede kıymet verdikleri egemenlik kavramının uluslar tarafından devralınmasıyla sağlanmıştır. Tabii ki kolay olmamıştır. Ulusların talebi binlerce senelik çevrimlere sahip olan kadim devletlerin bir bakıma kalbini tekleten, kabul edilmesi hayli zor bir gelişmedir. Egemenliğin kayıtsız şartsız kendisine ait olduğuna alışmış olan devletler karşısında uluslar bu hakkın kendilerine ait olduğunu iddia etmekte ve devir teslim talep etmektedir. Egemenlik ekseninde bir çatışmanın yaşanacağı aşikardı. on dokuzuncu asır ve onu takip eden yirminci asır, tarihçiler tarafından uluslar çağı olarak nitelendirilmeyi hak eden gelişmelerle yüklüdür. Büyük çatışmaların nihayetinde kazanan tarafın uluslar olduğu da kaydedilir. Kurucu yasalarla, cumhuriyetçiliklerin zaferiyle, parlamentarizmle, demokrasiyle taçlanan bir süreçtir bu. Nitekim bugün dünyada cumhuriyetle idare edilen devletlerin parlamentolarında egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur ibaresi yer alır. Monarşik geleneklerinden vazgeçmemekte direnen devletler bile bundan nasibini almış, Birleşik Krallık'ta olduğu gibi egemenliği büyük ölçüde ulusa devretmiştir. Doğrusu ben bu zaferlerin ve muktesebatın heyecanlara ve siyasal bir esrikliğe kurban edilmeden gözden geçirilmesi taraftarıyımdır. Bazı tariflerin, hususen de niyet yüklü tariflerin net ve brüt karşılıkları arasında dağlar kadar fark olabiliyor. Mesela insan hür doğar, hür yaşar tarifi brüt bir tariftir. Galiba bunun neti insan zincirler içinde doğar, o zincirin halkalarını esnettiği nispette hürleşir olsa gerekir. Tıpkı bunun gibi egemenlik kayıtsız şartsız ulusundur tarifinin de bir sağlamasını yapmakta fayda var. Bana kalırsa devletler dünyanın pek çok yerinde kıskançlıkla savundukları ve kendilerine özgülemek hususunda kararlı oldukları egemenlik haklarını çok da uluslara vermediler. Olsa olsa verir gibi yaptılar. Eskilerde devletin egemenliğine giden yollar çok kestirme, çok doğrudandı. Bugünse hayli dolaylı ve karmaşık ulusal patikaları takip ediyor. Ama süreç nihayetinde aynı kapıya çıkıyor.
Ulusun siyasette temsili meselesinden başlayarak karmaşık karar alma süreçlerinin bu dolaylı yollarında aslında kağıt üzerinde egemenliğin sahibi görünen uluslar tarihsel kazanımlarını büyük ölçüde kaybedebiliyor. Bazen de bunun tam tersi bir gelişme yaşanıyor. Egemenlik ne ulusa ne de devlete yar oluyor. Bir bakıma ortada kalıyor. Bu tarz ara durumların da dünyada sayısız karşılığı olduğunu düşünüyorum. Biraz açalım. Karatani'nin modern dünya analizlerinde kullandığı ulus, devlet ve sermaye kavramları üzerinden yaptığı akıl yürütmeleri çok benimser, sık sık da faydalanırım. Bu ayrımları kimyasal karşılıkları üzerinden değerlendirmek de mümkün gelir bana. Mesela devlet modern tarihlerin katı, uluslar sıvı, sermaye ise gaz formunu meydana getirdiğini düşünebiliriz. Galiba bütün mesele bu farklı formların aralarındaki etkileşimlerin nasıl işlediğini, ne şekilde sentezlendiğini görmek. Mesela ulus devlet bir etkileşimin ve sentezin karşılığı. Bu basit bir siyasal aritmetik toplamı değil. Yani ulus devlet, ulus artı devlet demek değil. Daha çok ulus gibi akışkan bir kimyanın devlet gibi katı bir formla eşlenmesi. Yukarıda bahsettiğim ara durumlar bu sentezlenmenin farklı örüntülerini ortaya çıkarabiliyor. Jölemsi durumlar bunlar. Egemenlik ne akışkan, sıvı dünyaya yani ulusa mal oluyor ne de devlet düzeyinde katılaşıyor. Yarı sıvı yarı katı ama her halükarda kıvamsız örüntüler bunlar. İşte burada hukuk gibi bir başka yapıdan başka başvurulacak bir şey kalmıyor. Hukuk bir başka kimya. Mesele yasamanın kim tarafından yapılacağı değil. Egemenlik meselesi bunun mülkiyeti üzerinden yapılan tartışmaları kapsar. Bu tarafıyla sınırlı ve yetersiz bir tartışmadır. Esas mesele yasama süreçlerinin ne kadar hukuki olduğu, yani gayri şahsi iş ve işlemlerin kapasitesinin artırılması. Hukuk, katı ve sıvı formlar arasında savrulmaları engelleyecek, kıvam tutturmayı sağlayacak, devletler kadar ulusları da kaba seçkincilikle hesapsız demokratizmi hizaya getirecek olan ve mutlaka denkleme sokulması gereken bir üçüncü kimya. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Süleyman Seyfi Öğün.